Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi marka telefonlarda zil sesi nasıl değiştirilir bunu anlatacağım arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken iki yol var arkadaşlar. Birincisi, ayarlara giriyoruz. Şöyle en yukarı alayım, şöyle anlaşılır olsun diye. Ses ve titreşim var gördüğünüz gibi. Bunun üzerine tıklıyoruz. Ve sağ üst köşede gördüğünüz gibi zil sesi, bildirimler, alarm ve burada gördüğünüz gibi hangi menü için zil sesi atayacaksanız, hangi özellik için zil sesi atayacaksanız onun üzerine tıklamanız yeterli. Örneğin ben zil sesini değiştirmek istiyorum. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi zil sesi var. Buraya tıkladığınızda Xiaomi'nin kendi zil sesi internet site galerisi var arkadaşlar. Buraya geçiş yapıyorsunuz otomatikman. Ve burada size uygun olabilecek yüzlerce hatta binlerce zil sesi var arkadaşlar. Şuradan örnek olarak şöyle bir tanesini bir menüye tıkladım, geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz şekilde zil sesleri var arkadaşlar. Böyle solda sıralı liste var. Onun üzerine tıklayarak dinlersiniz. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi küçük bir zil simgesi var. Onun üzerine tıkladığınızda buradaki tonu seçin, bu zil sesi seçilsin mi deniliyor arkadaşlar. Tamam dediğinizde zil sesinizin değiştiğini göreceksiniz. İkinci yöntemi ise arkadaşlar, yine masa üstüne geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağ alt köşede ikinci olan temalar var arkadaşlar. Bu Xiaomi'nin kendi gömülü uygulaması arkadaşlar. Tema, arka plan ve zil sesi değiştirmek için bir uygulaması. Gördüğünüz gibi buraya geçersiniz. Şöyle tema değiştirmek isterseniz burada. Bir önceki videomda da temayı ve arka planı göstermiştim. Burada da gördüğünüz gibi zil sesi var. Yine aynı menüye dönüş yapıyoruz. Burada yine zevkinize, isteğinize ve ruh halinize göre güzel bir zil sesi seçip uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Bugünkü videomda Xiaomi telefonlarda zil sesi nasıl değiştirilir detaylıca anlattım. Bu ve bunun gibi birçok yararlı video çekebilmem için sizden ricam arkadaşlar, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve o değerli güzel yorumlarınızı yaparak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.